Minecraft evinden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün dünyanın en güvenilir, en korunaklı Redstone Minecraft evini göstereceğiz arkadaşlar size. yüzde yüz Redstone'dan yapılmış bir ev. Gerçekten şaşıracaksınız gördüğünüz zaman. Ben sizi daha fazla bekletmek istemiyorum. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, bugün yanımda e, hırsız olarak Hilal ve Anılcan'ı atadım arkadaşlar. Bak bak bak, hırsız orada, bak Allah bilir neleri araklıyordu orada. Şimdi arkadaşlar bu
Sana ne?
Araklayamıyoruz. Eve gitmek istiyoruz.
bu bekle bir bekle. Arkadaşlar yirmi iki Nisan Cumartesi günü saat tam üçte Ankara Podyum Alışveriş Merkezi'nde olacağız. Ben Batu ve Hilal hepinizi Ankara Podyum Alışveriş Merkezi'ne bekliyoruz. Bu güzel evin sahibi benim arkadaşlar. Bunlar da iki tane hırsız, yüzde yüz redstone'lu bir evimin olduğunu bilmiyorlar. Evimdeki elmasları çalmaya çalışacaklar şimdi bugün. Böyle bir kurgu yapalım sizlerle birlikte. Ama ilk önce ben daha kendi evime nasıl girileceğini bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi evimize girmeye çalışacağız değil mi sevgili dostlar? Baba baba eş blok çalmış. Eş blok çalarak girmek yok kesinlikle.
Minecraft evi.
Şöyle <laughs> evet, survival moduna girelim ve daha fazla bu tarz böyle değişik harita videoları gelmesi istiyorsanız lütfen ama lütfen aşağıdan videoyu beğenmeyi, beğen tuşuna basmayı unutmayın.
Yok orası şeydi. <laughs> Hemen game mode'dan çıkalım.
Kanalıma abone değilseniz abone de olun arkadaşlar. Şimdi Hilal'cim, ilk önce şu ağacın üzerine bir şeyler yazıyor.
Efendim.
Güzel İngilizcenle az.
Eğlen diyor. Tamam.
Evet, onu ben de alıyorum.
Burada diyor ki first all back.
Enjoy.
Bütün e, fenerleri yeşil yapmamız gerekiyor.
Fenerleri yeşil yapın. Tamam, yapalım arkadaşlar.
Açık yeşil ama. Dark green demiyor.
Açık yeşil. Ben şunu yapıyorum. Ha, yaptın mı? Koyuyorum.
Yok ha yapmış koy.
Bakın arkadaşlar şimdi ne olacak? Evimize giden bir yol açılıyor.
Oho.
Allah! Düşece...
Kırmızı halı.
Düşeceğim sandım. Yalnız yolu yapıyor. Aynen böyle bir diz kırmızı halı yapıyor evimize böyle. Şimdi o anahtarı bakın bir daha koyun oraya. Koy bakayım ne oluyor. Koy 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 koy.
Koydum.
Şimdi sen orada kal. Bay bay.
Bye bye.
<laughs> Şimdi normal bir hırsız olsanız bu güzel eve şimdi böyle dışarıdan bakalım arkadaşlar.
Güle güle.
Böyle baktığınız zaman böyle farkındasınız, böyle güvenilirlikli, yani hiçbir yerden giremezsiniz. Tabii kazma mazmayı arkadaşlar aklınızdan çıkartın. Hani gerçek düşünün. Bakın buradan da giremeyiz mantıken. Buradan buradan da giremiyoruz. Şimdi bu eve nasıl gireceğiz?
Aşağıdan falan yok.
Aşağıda aa Hilal bak bakayım orada.
Çifte gidiyor.
Ah.
<laughs>
<laughs> Bir atayım dedi. Şimdi eve burada arkadaşlar şifremizi gireceğiz.
Bir... Aa, şifre var.
Şifremiz altı iki dört sekiz. altı iki dört sekiz. Ne oldu?
Yanlış girdim. Bir tanesi yanmamış.
Ciddi misin? Yo, yandı.
Yandı yandı.
Aa, ses geliyor.
Ha yandı. Açıldı mı yer?
Piston sesi geliyor. Piston sesi geliyor. Piston sesi geliyor.
Kapı burada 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 gel.
Koş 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 koş.
Aa.
Bu değil. Ha burada.
Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz üzere yüzde yüz güvenilir evimizin kapısı açılıyor. Hop, buradan bu şekilde dalıp girebiliyorsunuz evinize. Ama normal bir insan bizim gibi <laughs> bekle, bekleyip giriyor.
Açılacak mı burası? Açıldı aynen.
Yani pardon, biz beklemedik.
<laughs>
Şimdi evimize buradan mı giriyoruz arkadaşlar? Ev en son videonun sonunda bakarız.
Buradan.
Aynen sanki burada. Direkt ana giriş.
Burada bir şeyler var. Basayım mı?
Evet burada diyor ki köprü diyor. Köprüyü kapatacak galiba bu.
Bas.
Şu birincisi.
Bas.
Bas bir.
Ha, biz zaten kapatmıştık.
Bir bakalım dışarı. Gel.
Bakalım.
Gel gidelim bakalım.
Gel. Bakalım ne oluyor.
Aynen aynen aynen.
Aa, sanki abi
Aa, güvenlikli ev dedim
İyi.
mükemmel ya.
böyle olur yalnız ha.
Aynen.
Yani arkandan biri gelemiyor.
Aynen öyle. Evime gireceğim, kapatacağım.
Aynen.
Şunu aynen John John'da yapmak isterim ha.
Mantıklı.
Da imkansız. <laughs> Kopyala yapıştır acaba. Buna bas, dur, buna basalım. Evimizin ışıkları mı sönecek?
Bunda da ışıklar.
Ama şu an sabah diye bir şey olmuyor mu acaba?
Ha, olabilir.
Dur. Aa, aa yanıyorlar.
Hayır yanıyor. Aa yandı.
Oha. Dışarıdaki ışıklar.
Heyecanlandım.
Aa, ışıklar yan. Aa.
Dur bir.
Aa! Aa!
Bir kez. <laughs> Buna bastım, ne olacak?
<laughs>
<laughs> Biz heyecanlanmıştık. Bunda bir şey, parmaklık var.
Hadi canım.
Nerede?
Abi evime parmaklık
Oha.
Ay
yapıyor.
E, e, evi komple kilitledi.
inanmıyorum çok güzel. Ay ben dışarıda kaldım.
Oha. Bu ne?
Ay içeride
Şu demir kapı ne?
Şimdi de mi kapı demir kapı olacak değil mi? Ne oldu? Ne oldu?
Bilmiyorum ki, bir şey oldu ama biz gör.
yerler değişti galiba da belki görürüz.
Aa, diğer kapı kapandı. Bak şeydeki kapı kapandı.
Oha! Dış kapı kapandı. Şi...
Aa buralar da kapanmış hep.
Evet.
Bura.
Oralarda mı demirlikli oldu? Oha.
Aynen.
Oo.
Ee,
Dış kapı en dış kapı mı kapandı?
evet evet en ha,
Oha.
Pistonlu.
ha, orayı kapattı. O demir kapı ona yarıyor. Bak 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 kapandı.
Aa çok güzel ya.
Şimdi bir saniye. Şurada ben bir tuş gördüm. Bu ne işe yarıyor? Ama dur, ona girmeden önce fırının içinde bir şey var mı? Onlara bakalım sandıkta. Bak şurada bir boşluk var.
Pistonlar zaten musluk.
Tuşlar var.
Aa pasta.
Ha, pas. Dur bakayım. Şuna basıyorum.
Aa burada bir şey var ama düşmeyelim.
Şu piston ne işe...
Bas kanka.
Oha. Ne oldu?
Şurada bir şey açılıyor, kapanıyor.
Ne oldu? Bas bir daha bir bas. Bir şey vardı. Aa düştüm.
Oha!
Aa burada bir yer var.
<laughs> Nereye?
Ya burada bir yer var, atlayın.
Ö- öldüm ya.
Orası değil yalnız. Bura.
<laughs> Ya ben nereye gittim? <laughs> Bir saniye dur dur Anılcan, bir gelme bir gelme bir gelme. Bir gel. Nereden gittiniz kanka?
Bir pistona bas.
Şuraya bastı.
Bir buton şey.
Buradan gitti galiba.
Ha.
Aa evet.
Ya inan.
Oha. Ben de geliyorum bir dakika.
Ya.
Oha. Oha lan biz. Oha. Bu ne? La...
Korktum ya aşağı düşünce.
<laughs> Ben direkt sistemlere düştüm Hilal.
Gel sen de.
Oha dur bir.
Ben bakıyorum.
Durun bir dur. Dur.
Oha. Zırh değiştirme yeri.
Ne oldu?
Bunu ben Skyblock'ta yapmıştım ya. Biraz çok... Aa, oha.
Vallahi.
Abi mükemmel. Aslında biz şey U F O gören masum köylü Recep İvedik, ay şey Recep İvedik diyorum ya.
Güzel.
Cem Yılmaz'ı.
Şuna bastın mı?
Yok.
Ya çok güzelmiş.
Ne oldu lan öyle?
Ben yap.
Alta saklıyor.
Bu ne?
Dur.
Hilal çık bir, çık bir oradan.
Basmayın çünkü ben yine
Bir daha basayım.
Oha.
Şunun içine koy.
Aa, gizli chest.
Bir daha basıyorum.
Aa dur.
Yalnız
Ne oluyor?
Dur bir.
ya.
Aa bak bir. Dur dur buradan ses seçeceğim galiba. Bak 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 izle. Bak bunu istiyorum. Bunu istiyorum. Bekleyin be. Bunu istiyorum. Bunu istiyorum.
Çok güzel. Ya.
Kendi
Düşünsene öyle sen.
Çık bir Buğra.
giydiriyor. Seç abi.
Ya çok güzelmiş.
A Kanka
Bekliyorum ben. Bir dakika. Bir dakika bekle.
Ben bunu kıyafet dükkanıma yapacağım.
dur be.
Çok güzel.
Bir dakika, bir saniye.
Be bir daha bak.
Aha.
Bak. Seni ben
Otomatik
Alacağım kendim.
giydirdim.
giydiriyor. Ben giymedim.
Ben giydirdim seni.
Ya gerçekten.
Otomatik giyiyor ha.
Evet, evet kendi giydiriyor.
Burak sen güzelmiş. Ben
Hilal geç. Hilal bak sana kıyafet yapacağım. Geç. Geç. Aa dondu bir saniye. Bir dakika.
Butona basma şimdi.
Basma, bekle bekle.
pembe bir şey olsun Buğra. Pembeli.
Tamam.
Şu olsun.
Tam bir ergen style'a.
Buğra.
Dur.
Şimdi bas bir bas tuşa.
Tamam. Bas tuşa.
Arkana bas, arkana.
Dur. Arkamdaymış.
Bak şimdi izle.
Bak bak geliyor şimdi, izle.
F beşle bakıyorum şu an.
Are you ready? <laughs> Abi süper olmadı mı ya?
Ya çok güzel. Pembe dedim. Ay çok güzel oldu.
Abi mükemmel ya.
Ya çok güzel oldu. Bak nasıl kırmızı pod gibi.
Mükemmel.
Dur bir dur şuraya gidelim. Aha iksir yapma yeri var. Ee,
Gerçekten. Ay, bir an şunu.
Oha.
ne ateş direnci iksiri yapabiliriz. Ne yapalım?
Bilmem. Ne yapsak ki?
Her
Ne lan?
Ateş direnci mi yapalım? Ateş direnci olabilir aslında, evet.
Dur bir dur. Oha nedir portalı?
Oha.
Şu tuşa bastı.
Ne oldu? Nedir mi açıldı?
Ama gitmeyelim.
Aa, ne kadar güzel yapmışlar.
Videonun sonunda bakalım.
Dur kapat bir.
Yalnız var ya, ben aşık oldum haritayı ya.
O kapandı.
Anılcan bunu, bu evi biz seninle parçalayalım bir boş günümüzde. <laughs> Redstone sistemlerine
Ya bana da
<laughs>
bakalım. Bakın şimdi bakın bak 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 izleyin. Oha buradan geldi.
Oha, enchantment table çıktı.
Yuu.
Abi biz var yemin ederim U F O gören masum köylü modundayız şu anda ya.
Oha ya.
Harbi.
Vallahi.
Ya güzel.
Kapat bir, kapanacak mı?
Ben bundan sonra hiçbir şey beğenmem yalnız. <laughs>
Yani vallahi bunu artık izleyicilerin o kadar şeyini açtırdık ki ufkunu.
Çok iyi ya.
Yok artık yani.
Yalnız arkadaşlar like atmayı unutmayın. <laughs> Çok güzelmiş. Ben çok beğendim.
Hız iksiri aldım. Mesela şunu şöyle değiştirelim.
Ben de aldım.
Böyle bir şey yapalım. Dur bakalım olacak mı? Yenisini yapıyorum. Ben salladım onu. Olmuyor galiba bu.
Olmayabilir. Bozabilirsin kanka şimdi.
Aynen şimdi iksirleri.
Başka bir şey yapalım.
Dur bir. Tamam bunu geç ya. İksiri zaten yani çok kullandım. Yani aslında kullan aslında bizim hatamız
Aynen.
E şu an kullanmasak daha iyi aslında.
kullan.
Her şey
Ya burada aa item seçme.
Aynen.
Bak.
Dur neredesin?
Ne istiyorum biliyor musun? Bunlar şöyle dursun abi.
Aa.
Bak. Ee, iron block istiyorum. Sonra T N T varsa T N T istiyorum.
T N T.
Zümrüt varsa zümrüt istiyorum abi.
Bas.
Sonra ne yapıyoruz?
At.
Tuşa basıyoruz.
Output'a basarız.
Gelir birazdan. Bekleyelim. Biraz uzun sürebilir çünkü.
Oha bak bak geliyor.
Geldi.
Geliyor. Oha. Oha.
Oha zümrüt de geliyor. Çok güzel ya.
<laughs> Zümrüt de seçmiştim değil mi? Aynen.
Bunu ben e, bunları ben çoğunu şey zamanda gördüm.
Aynen.
Skyblock'ta biz hep sistem yapıyorduk arkadaşlar. Birinci sezon Hakan'la birlikte çektiğimizde deli gibi sistemleri araştırıyordum. Şunların çoğunu görmüştüm ama hepsini bir halde görmemiştim. Şu çok karışık mesela bir sistem. Böyle yapıyorsun yapıyorsun hunileri vesaire. Arkası bayağı bir sağlam bir sistem bunun. Ee, mesela şuna şeyleri giydireceğim.
Güzelmiş ya.
Mesela şöyle, ha yok, şu elimde fazlalık bana gelmişti.
Üstündekileri mi?
Ben ilkten anlamamıştım.
Ha.
Şimdi mesela dur bir gitsin, aşağı gidecek mi? Bak.
Ay yenisi geldi.
Bak şimdi. Lan setliği versene. yedi lan. Aha bak geldi.
Ay geldi ya.
Görüyorsun.
Çok güzel.
Oo.
Bakın şimdi gençler.
Şunları da kapatalım.
İzle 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 izle. Asansör gibi beni yukarı çıkartıyor. Lan niye
Yok
Nasıl?
bastınız?
çıkmadı. Bir şeye basmadık ki.
Çıkıyordum, siz bastınız.
Çekil bir çık bir çık bir çık bir sen bir çık.
Yukarıda kilitlen. Zıplayacak mıyız acaba?
Yok çalışmıyor.
Yok, çalışması gerek. Zıpla bir. Bence zıplayacaksın. Zıplıyorsun değil mi? Evet zıpla.
Yo.
Sen yapamıyorsun. Çık şuradan, ben yapacağım.
Aynen.
Çıktım.
<laughs> Ya. Murat Bey.
Ee, galiba ya serverdaki serverdaki lag'dan da yaptırmıyor olabilir.
Hayır. Evet, serverdaki lag'dan da yaptırmıyor olabilir.
Neyse birisi Anılcan sen yukarı uç.
Doğru.
Burada daha başka bir şey yok galiba. Mesela şunları bir kez daha göstereyim. Mesela şunları istiyorum. Şöyle yapalım. Yaz kaç? Aa, şeyi kapatmadığımız sürece gelmiyor mu acaba? Mesela bakın arkadaşlar şunları aldım.
Siz neredesiniz?
Şöyle de galiba geri gönderebiliyorum.
Ben yukarı çıktım.
Hmm, çok güzel ya. Ben bu odaya bayıldım. Benim ama favorim şeydi bu odada.
Çok güzel bence de.
Kıyafetti.
Set.
Aynen mükemmel olmuş.
Aynen. Ben de çok beğendim.
Ben de seti çok beğendim ya.
Bak sen bana Anılcan'ın yanına geldik şimdi.
Ben de çok beğendim.
Ee, yatak odası var. Başka? Aa, şurada bir alt kat var. Ha burada.
Aa gel gel, burada bir şey var.
Dur geliyorum. Aa dur bir su.
Neredesin Buğra?
Havuç yeri var burada.
Durur, su var. Suya bastım. Ne, nereye su geldi?
Su, nerede su var? Şurada var.
Aa şurada su açıldı. Kapatın bir.
Bakayım. Dur.
Bak şu bak şimdi kapat orayı.
Yalnız ben de merak ediyorum. Ben de göreceğim.
Yo bir şey olmadı.
Kapanacak mı? Ha kanka az önce burası yoktu.
Bastım.
Ee, bir daha bas, e, fırlatıcı içine çekmesi gerek şeyleri.
Yo vardı galiba.
Yoktu kanka, basın bir.
Kılıcı var mı aşağıda?
Var var.
Bastım.
Fırlat. Niye almıyor içine? Acaba sürümden dolayı mı? Aslında bunu alması gerek veya biz yapamadık.
Belki de sürümle alakalı da olabilir yani.
Aynen olabilir.
Aynen neyse.
Olabilir olabilir.
Şimdi burada tarla sistemi var. Ee, her içinde
Aa büyütüyor.
dik abi. İçine kemik tozu koymuş. Direkt büyütüyor.
Sürekli.
Aslında e, bu yine John John'da yapılır ha.
Aynen çok güzel ya.
Acil ekmek makinesi. Tamam ben bunu yapacağım. Yeni bölüm içeriğim çıktı. <laughs> Acil.
Aciliyet.
Şimdi mesela başka ne var?
Başka şu an için yok galiba.
Yok mu?
Bir bakayım ben
Niye yok?
Bakalım.
başka ne varmış.
Aşağı inelim. Aşağıda bir şey kaçırmış olabiliriz belki.
Dur bir, şu su niye olmadı ya? Ona kafam taktı. Allah.
Burası niye kırık?
Oradan sistemlere düştüm ben ya. Dur ben yanlış yerden çıktım.
<laughs>
Vallahi sistem odasını gördüm kanka. Abi kafam karıştı bu evde ha.
Neredesin?
Tamam şuradan ineceğim. Dur. Mesela baş.
Şuna bastık mı? Buna bastık. Şu açıldı değil mi?
Dur şuna basmadık.
Bas hangisi?
Aa bu acaba aşağının suyu muydu? Bir saniye. Kapının kilitlerini açsanıza be.
Aa su gitti evet.
Bak o altın şeymiş, tamam gençler. Dur bir. Oha bir düğme geldi. Yalnız kapı. Evet kapıyı ki...
Kapıyı bozdun kanka.
Kanka bozmak değil.
<laughs> Evet. Orada durunca bozuluyor yalnız.
Ee,
Ben onu fark ettim.
orada durunca bozuluyor değil kanka. Ee, bu şey olmuyor. Piston bunu çekmiyor. Ona yine piston, yapışkan piston koyması gerekiyordu. Bu herhalde bu eve gir bir daha çıkma mantığıyla yapmış. Çünkü bak düğmeler de elime geldi.
Aa, evet olabilir.
Üst kattan aşağı ineriz. Ondan yana sorun yok.
Aa burası açıldı.
Açtım açtım açtım. Ben açtım açtım. Tamam.
Böyle ben açtım, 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 ben açtım yalnız.
Yok yok hayır yani kendiliğinden açılmadı.
Bak. Evet dışa, evet, alttaki sudan burayı açıp kapatıyormuşuz. Üstten değilmiş. Onu anladık.
Aşağıdaki
Hmm.
Aa şunları unuttuk.
fırlatıcılar ne yaptı?
Ha bu sabah akşam. Mesela akşam ya şimdi. Ee, bir saniye abi. Aa bakın. Aa daha ne bitmesi.
Ne oldu? Bir dakika.
Bak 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 bak. Abi dur. Oha.
Aa ne oluyor?
Oha.
Aa at geldi.
Oha. Oha durun biraz kastırıyor. Anılcan bir daha bas şimdi ona. Attan birlikte aşağı inmek istiyorum.
Yuh.
Bas. <laughs> Aa, abi sistem odasına gitti bildiğiniz.
Niye aşağı? Ben de düştüm aşağıya.
<laughs> At geldi ama Buğra yok.
Ben çıkayım.
Ben geldim ben geldim buradayım buradayım.
<laughs>
Burası ne?
At buradan mı çıktı?
Oha gelin ahır var.
Yuh.
Ahırı sen mi açtın şeyini, butonu?
Dur bir.
Yellow kayıt diyor. Yellow müzik diski.
Bu açılacak mı?
Alo yellow. Bir dakika müzikle falan açılacak derseniz kalp krizi geçiririm yalnız.
Tuş var mı bak? Aa oha.
Açıldı. İnanmıyorum.
Bu ne?
<laughs> Ya ben çok şaşırdım.
Müzik duyunca açılıyor.
Ay. Yok artık ya. Çok güzel.
Hepsi kırmızı olması lazım diyor.
Hepsi kırmızı olacak.
Basma.
Ay. Aa bu kırmızı oldu. Tamam.
Dur.
Oğlum şu şarkıdan ürktüm lan. Bari başka şu Tarkan Markan atsaydınız.
<laughs> Değil mi?
Bence Çikitamuz güzel olabilirdi.
Sarı. Pembe.
Hadi.
Bas.
Yeşil, kırmızı. Bas bir kere.
Kırmızı olacak.
Bir kişi bassın da şey olmasın.
Ben basıyorum.
Ha oldu.
Tam kırmızı.
Heh.
E açılmadı.
E, şuradaki tuşa mı basacağız?
Ha şurada buton var.
O diye.
Değil. Evet.
Hepsi kırmızı. Bu kırmızı değil mi ya?
Kırmızı.
Kırmızı. Kırmızı.
Şuna mı basacağız? Yo. Aa, tabloyu kırdım. Kardeş açın kapıyı.
Biz koyalım bir yere buton.
Şey vardı ya, aç kapıyı. Aa şu yine değişti.
Aa!
Ben değiştiriyorum dur. Bir daha yapalım dedim.
Şey vardı ya bir ara, aç kapıyı bezirgen başı.
Önceliği sonralığı mı vardı acaba? Bezirgen başı.
Galiba iki kişi yapınca oluyor.
Kapı.
Dur bir geçme önümden.
Yapın abi.
La bir ittirme.
Mavi, maviden sonra kırmızı geldi.
Şu ben müzik diskini çıkartacağım ya.
Burak gitti.
Çok ürktüm.
Ama kapı kapanıyor o zaman. Ha, T P mi atacaksın?
Ee, evet. Evet. Ama o zaman buradan nasıl çık?
Şimdi çıkacak Anılcan.
Kırmızı. Açılmadı da.
Yalnız dur, kapıyı ben kapattım harbi çıkar. Ben sizi buraya kapatsam nasıl olur? Bakın nasıl çıkacaksınız.
Bir G modda bakayım mı ya?
Hayır.
Açılmıyor bu.
Siz o...
Butonu yok çünkü.
Dur bir düldül kaçtı yerinden dur. Şu atı yerine geri getireyim. Bir dakika. Güle güle canım benim. Sen aşağı in. Lan insene aşağı.
Burak burada çok güzel bir yer var bence. Gel buraya çabuk.
Dur bir geleceğim.
Anılcan ne yapıyorsun Anılcan? Gel. Bu tarafa gel sonra şey yap.
İn, açabildiniz mi o kapıyı?
Kapat.
Bir saniye.
Açılıyor.
Ben G moda girdim ama. Dur.
Yalnız bu kapı hala açılmadı.
Bas bir daha.
Ha yellow.
O müzikle açılıyor bence.
Evet Buğra oraya sarı sarı şeyi
Kanka yellow, yellow diski açınca. Aynen aynen aynen. Anladık.
koyacaksın.
Ş- anladık.
Görmemişsin.
Tamam. Aç. Oha.
Oo ne oluyor burada?
Anahtarı dispenser'a koyun diyor.
Ne diyor? Put the key to the dispenser.
Tamam, içinde bas butona, bas butona.
Bas.
Bas sen, sen bas.
Butona bastı. Açıldı.
Ha açıldı mı?
Oha.
Oha.
Hayır ya. Böyle değil bence. Biraz önce burada aa kırmızı şeyler
Açıldı tamam.
Oha.
var.
Hilal.
Hilal sana ölüm.
Ölüyorum.
Hilal'e ölüm.
Ölüyorum. Kurtarın.
Ge G G ben
Ölüyorum.
Öldü hırsız öldü.
G ben G işte hırsızlığın sonucu Hilal.
Öldüm. Öldüm ya. Ya öldüm ya. Geliyorum şimdi
Dur açıyorum
Bunlar
ok tarafına.
orayı da. Bekle.
Aa açıldı.
Açtım. O chest var.
Oo Diamond S T V T gidiyorsun.
Bakayım bir.
Şu a, ne? Bunlar ne acaba? Aha. Yak onları.
Dur be.
Dur bir dakika.
Öldürüyor.
Şöyle dönecek, buraya gelecek. Dur dur elleme.
Bastırdı.
Yalnız hangi aç o setleri aldı? Hilal sensin değil mi? Yo.
Ben almadım Anılcan.
E yanmadı bunlar.
Seti yok diye. Dedim wow sen mi arakladın? Ee,
Setlerim yok.
Biz nasıl çıkacağız?
evet haftanın sorusu. Bunlar nasıl buradan çıkacaklar?
Dur.
Onu kim çeviriyor ya?
Şura ne?
Ben kendiliğinden çevriliyor sandım.
Köşeye köşeye yapsanıza.
Dur bir dakika.
Aynen Anılcan köşe yapsana benimki gibi.
Ah.
Bak.
Lan. Elleme elleme dur.
Gibi ya.
Heh.
Aa tamam açıldı.
Tamam.
Yok aç.
Aha ok doluyor içine. Set geliyor.
Okları ben koydum. O koymadı.
Ha.
Seti de ben giydim.
Şimdi buradan nasıl çıkacağız?
Yalnız hepsi geliyor.
Ne?
Allah. Düştüm.
Şimdi gençler.
<laughs>
Gururlu biri vardı.
Hayatta başarılar.
Buradan sonrası yokmuş zaten ya.
Lan ölmeden şu kapıyı açabilirsen bak evden
Baktım da.
Buğra ölme.
kaçacağım. Ölüyorum. Ölüyorum. Hayır. Yalnız var ya ev gerçekten güvenilir. Onu iyi anladım. Durun be.
Aa ben geldim.
Gençler bye bye size.
Nasıl gittin lan? Creative'de gittin değil mi?
Biz burada mı hapsedeceksin?
Tamam hadi yavaş yavaş artık çıkalım buradan, gelin.
Ay çok kötü.
Tamam burası bitti ya. Burada bir şey kalmadı.
Başka son olarak şu şey kaldı galiba. Gece olduğu zamanki olay. Onu da
Gel Hilal. Hop.
Nasıl çıkacağız?
T P atın bana ya.
Çıktık ya.
Tamam.
Şimdi burayı da gördük. Başka göreceğimiz bir şey.
Ben lag'a girdim.
Ee, şunu açmıştık zaten. Tamam Anılcan yere.
Aa kaldım.
Dispenser'ların çalıştığını görmedik.
Aa evet.
Otomatik diyor, gece gündüz oluyor diyor burada da zaten. Aha gece oldu.
Şimdi e, kapıyı evden dur. Kapıyı açsın birisi. Ben hemen şey, olayı göstereyim. Çabuk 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 çabuk.
Tamam açıyorum.
Demir şeye bas. Demir kapıya bas.
Aynen bastım.
Çabuk çabuk açılsın.
Açıldı mı?
Açılıyor. Gençler burada biraz bilgisayar kasabilir. Kusura bakmayın.
Aynen.
Çünkü gece hırsızlar... Aa olmadı. Tam gece olduğu zaman oluyordu. Video izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Daha fazla bu tarz video gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu akşam yayın olabilir. O yüzden takipte kalın. yirmi iki Nisan Ankara Podyum A V M'de görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.